Gece geç bir saatte oldukça formda görünen orta yaşlı bir adam parkta yürüyordu. Tipik bir eşofman giymişti. Gerçi hareket ve yürüme şekli açıkça bir tür güç grubuyla bağlantılı olduğunu ima ediyordu. Yine de tam olarak polis ya da silahlı kuvvetler mensubu gibi görünmüyordu. Geç saatte olduğundan kesinlikle korkmuş olabilirdi. Ama gözlerine baktığınızda bu hisler uçup gidiyordu. İyi kalpli yaşlı bir adamınki gibi olmasa da daha çok bilge bir sensei gibi yakıcı ama nazik bir bakışı vardı. Adam köpeğini gezintiye çıkarmıştı. Koşabilmesi için hayvanın tasmasını çıkardı ama birden onun sızlandığını duydu. Hayvan oyun alanında bir çocuğa koşmuş ve çocuk köpeğe tekme atmıştı. Adam çocuğa kızmasa da ailesiyle konuşmak istedi. Adam oyun alanına gitti ve çocuğu selamladı. Çocuk yakında arkadaşlarıyla keyif yapan annesine bakarak dikkatle cevapladı. Parkta akşam geç saatlere kadar devam eden bir piknik yapıyorlardı. Adam köpeğe tasmasını taktı, sonra dikkatini çocuğa çevirdi. Onu korkutmamak için çocuğa daha fazla yaklaşmadı. Anne oğlunun yanında bir yabancıyı fark edene kadar birkaç dakika konuştular. O sırada anne yanlarına yaklaştı. Adam çocuğa nazikçe veda etti, annesine akıllı bir oğlun var dedi ve sonra gitti. Kadın hemen oğluna adamın onu incitip incitmediğini ve tam olarak ne istediğini sordu. Çocuk yabancının köpeğiyle ilgili durumu ve sonra yaptıkları konuşmayı anlattı. Ona bir yetişkin gibi davranmış ve bu çok işe yaramıştı. Çocuk tüm canlılara sevgi ve saygıyla davranmaya başladı. Yine de yabancının aslında S C P Vakfı'nda bir kıdemli araştırmacı olduğunu bilseydi, kadın daha da şaşırırdı. Adam her gün saldırgan ve ölümcül varlıklarla çalışıyordu. iki bin on sekizde yine başka bir cinayet canavarı S C P elli otuz birin birincil gözetimcisi olmuştu. Nesne Keter sınıfındadır ve şu an Biyobölge elli dokuzda bulunmaktadır. on yıl önce ele geçirildiğinden beri metal bir odada izoledir. Varlık herhangi bir harici yaşam desteğine ihtiyaç duymaz. Bu nedenle tek gereken konteynerin sağlamlığının ara sıra kontrol edilmesidir. İnsansı benzeri bir varlık olduğundan S C P otuz elli biri gerçekten görmek imkansızdır. Aslında gözlemlenirken kaybolur. Sadece video gözetimi olsa bile aynı şey yaşanır. Görsel temas biter bitmez nesne tekrar ortaya çıkar. Yine de bilim insanları gölgesini gözlemleyerek nesnenin şeklini anlayabildiler. Bu garip gözlemci etkisinin bilinen tek istisnasıdır. Nesnenin silüeti küçük bir kafası ve kuyruk şeklinde uzun bir gövdesi olduğunu göstermiştir. Tam ucunda orak şeklinde bir kemik vardır. Varlığın üst uzuvları dirseklerde üç parçaya ayrılarak toplam altı kol oluşturur. Yüz özellikleri hala bilinmiyor. Ancak insanlarla genel benzerlikleri var diyebiliriz. Ellerine ve kuyruğuna dikkat edebilmek adına muhtemelen gelişmiş bir görme yeteneği olduğu varsayılmakta.
Nesne daima yerden yaklaşık yarım metre yüksekte havada asılı durur. Yemek yemeye ihtiyacı yoktur ama yine de tüm canlıları öldürür ve tüketir. Ellerindeki motor becerileri çok yetersiz olmasa da avlanmak için kuyruğunu kullanıyor. Şimdiye kadar nesne neredeyse kesintisiz bir çığlık dışında duyguları iletme veya ifade etme yeteneğine sahip olduğunu göstermedi. Tüm bunlar gözetimi kıdemli araştırmacı Stanley Huxtable devralana kadar gerçek kabul edildi. İlk olarak tesis başkanı Yusuf Mustafa'nın varlığın muhafaza koşulları ayarlamalarını onaylamadı. Varlığın on yıl boyunca demir bir odaya hapsedilmiş olması ve kimsenin çığlıklarını aldırmaması onu gerçekten üzmüştü. Deneyleri kolaylaştırmak için nesnenin hücresinin güvenli bir girişle donatılmasını istedi. Araştırmacının istekleri karşılandı ve bir ay içinde deneylerde başladı. Huxtable nesnenin çeşitli uyaranlara tepkisini test etmek istedi. Varlığın kendi çığlıkları stres göstergesi olarak kullanıldı. Başlangıçta çığlıkların olağan yüksekliğini ve süresini aldılar. İlk deneyde ses kullanıldı. Hava kilidinin yanına odaya hoparlörler kuruldu ve hem doğal sesleri hem de müziği içeren çeşitli besteler yüksek sesle çalındı. Bunların hepsi varlık üstünde faydalı bir etki yarattı ve giderek daha az çığlık atmaya başladı. Görünüşe göre en çok müzisyen Ben Folds'un parçaları onu yatıştırıyordu. O andan itibaren varlığın en sevdiği besteler odasında sürekli karışık olarak çalındı. Bundan sonra stres seviyeleri daha istikrarlı olan yüzde on beş ila yirmi beşe düştü. Bu değer daha sonra yeni referans oldu. Sonraki deney oyunlarla ilgiliydi. Hücresine önce bir beyzbol topu ardından basketbol topu atıldı. Her iki öğe de aynı kaderi paylaştı. Canavardan yok edildiler. Ancak bowling topunu kuyruğuyla yerde yuvarlamaya başladı. Ve ikinci bir bowling topu verildiğinde ikisini de itti. Nesnenin stres seviyesi daha sonra toplardan biri çatlayana kadar yüzde kırka düştü. Sonra keskin şekilde yüzde yüz on beşe fırladı. Sonuç olarak deney, S C P elli otuz birin aslında duygularını ifade edebildiğini kanıtladı. Nesnenin kırık topu değiştirilip bir basketbol topu verildi. Bu sefer onunla oynamak için ellerini kullandı. Ama zayıf motor becerileri nedeniyle bowling toplarıyla oynamaya daha yatkındı. Bu eğlence türü ortalama stres seviyesini yüzde yirmiye kadar düşürdü. S C P elli otuz bir yaşamak için besine ihtiyaç duymamasına rağmen yine de canlıları tüketiyor. Bu nedenle üçüncü deney serisi S C P elli otuz birin gastronomik tercihlerine yakından bakmayı hedefledi. Varlığa hücrenin farklı uçlarına yerleştirilmiş seçebileceği iki tür yiyecek sunuldu. Bir insan parçası ve domuz eti arasındaki seçim göz önüne alındığında ikincisini tercih etti. Daha sonra en çok ızgara tavuktan hoşlandığı ortaya çıktı. Ayrıca nesne eti bütün olarak yemek yerine kuyruğunu kullanarak daha küçük parçalara böldü. S C P elli otuz biri doyana kadar besledikten sonra odasına canlı bir tavuk bırakıldı. Varlık tavuğa bir bowling topu fırlattı ve onu öldürdü. Bundan hemen sonra S C P elli otuz bir çok huzursuz oldu.
Bu ikinci kez yapıldığında nesne bir basketbol topunu ona doğru itti ve tavuk kaçtı. Bundan sonra varlık tavuğa olan ilgisini kaybetti. Sonraki adım insan etkileşimiydi. D sınıfı bir çalışanın gözleri bağlandı ve topu yuvarlaması talimatı verildi. Top döndüğünde bunu tekrarlayacaktı. Adam ve canavar birkaç dakika sessizce oynadılar. Varlığın dikkati dağılıp çalışana yaklaşmaya başladığında çalışan göz bağını çıkardı ve bu da nesnenin kaybolmasına neden oldu. Daha sonra bir D sınıfı çalışan nesneye tenis topunu duvara nasıl atacağını öğretti. Varlık daha sonra bunu uygulamaya başladı ve ellerindeki motor becerileri hızla gelişti. Artık araştırmacılar nesnenin öğrenme yeteneğine sahip olduğundan şüphe duymuyordu. Ardından farklı nesneleri tanımlama yeteneğini test etmeye karar verdiler. Bunu yapmak için hücreye ızgara tavuk ve taş resimlerini gösteren iki monitör yerleştirildi. Yanlarına özel mekanizmalar ve düğmeler de kuruldu. İlgili düğmeye basıldığında makine görüntüde gösterileni üretiyor. Birkaç denemeden sonra S C P elli otuz bir sistemin nasıl çalıştığını anladı. Bilim insanları içeriğin yanı sıra görüntülerin düzenini değiştirene kadar tavukla ziyafet çekti. Nesne daha sonra neler olduğunu çabucak anladı ve çok geçmeden hangi birimin et üreteceğini ve hangisinin taş vereceğini çözdü. Görevi karmaşık hale getirmek için uzmanlar daha sonra resmi kelimeyle değiştirdiler. Varlık bu kavramda ustalaştığında üzerlerinde harfler olan blokları kullanarak kelime oluşturma fırsatı sunuldu. Başta deney başarısız oldu ama küpler ekranda gösterildiğinde S C P elli otuz bir kelimelerin nasıl birleştirileceğini anladı. Sonra harfli küpleri kullanan nesne personelle başarıyla iletişim kurabildi. Müzik veya eğlence biçimlerinin yanı sıra yemek sipariş etti. Varlık toplarla, hayvanlarla veya insanlarla oynamaktan keyif aldı. Özellikle proje lideri Stanley Huxtable ve Robert adında D sınıfı bir çalışana odaklanmıştı. Bu adam S C P elli otuz bire nasıl yaratıcı olunacağını öğretti. Kurşun kalemle çizmeyi gösterdi. Küratör Robert, ızgara tavuk ve kediyle birlikte varlığın kendini gösteren resimler çizilmiştir. Nesne daha sonra piyano çalmayı öğrendi. Aynı kişiden yardım alarak ilk ilkel melodisini öğrendi ve ardından kendi basit bestelerini oluşturmaya başladı. Ama S C P elli otuz birin en gözde etkinliği aslında yemek yapmaktı. Nesneye baharat tanıtılmasına karar verildi. Bunlar onu o kadar etkiledi ki üç gün boyunca sadece lezzet kombinasyonlarını denedi ve daha fazla sarımsak tozu talep etti. Robert da yaratıcılığı denerken varlık yemek yapmayı tercih etti. Varlığın sorumluluğunun Huxtable'a verilmesinden yaklaşık bir yıl sonra nesnenin odasına bir mutfak kuruldu. Güvenlik nedeniyle keskin ve özellikle tehlikeli nesneler içermiyor. Nesne malzemeleri kuyruğuyla kesiyor. D sınıfı çalışan Robert, anormal varlığa yemeklerin nasıl hazırlanacağı konusunda da bir ustalık dersi verdi.
Bu masal mutlu sonla biten bir hikaye. Yine başka bir cinayet canavarı Tesis elli dokuz personeline şükran günü yemeği hazırladı ve kendi bestesi olan Altı El için piyano sonatını çaldı. Varlığın stres seviyesi artık sıfır seviyesinde kararlı. Nesne bir anomali olarak kalmaya ve teknik olarak insanlar için tehlike oluşturmaya devam etse de bu hikayedeki ahlakın net olduğunu kabul etmeliyiz. Ben bile nesnenin tekrar öldürmeye başlamasını bekliyordum ama bu henüz gerçekleşmedi. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizce yakın yaşamayı ve zararsız bir hobiyle uğraşmayı öğreterek barışçıl şekilde muhafaza altına alınabilecek anormal nesneler gerçekten var mı?